Almanlar döneri kendilerinin sanıyor. Toplanın, acilen bu problemi çözmemiz lazım. Yıllardır yoğurdu, baklavayı koruyalım derken döner elimizden gitmiş, haberimiz yok. Geçen sene yüksek lisans için Almanya'ya geldiğim dönemlerde bari yabancı arkadaş edineyim deyip birkaç tane Almanla arkadaş olmuştum. Bir gün ülkenin en sevdiğin yemeği ne gibi muhabbetler yaparken Alman arkadaşlarımdan biri döner dedi. Ben de dönüp dedim ki Türk yemeği değil, Alman yemeği olarak ne seviyorsun? Sonra arkadaşım cevap olarak döner zaten Alman yemeği dedi. Bir süre olayı algılayamadım tabii ki. <laughs> Baktım baya baya ciddiler. Döner Türk yemeği biliyorsunuz değil mi dedim. Ama onların cevabı çok netti. Döner bir Türk tarafından olsa da Berlin'de bulunmuş. Bu yüzden Almanlar dönerin Alman yemeği olduğunu iddia ediyor. Sonra orada bir savaş ortamı başladı. İki taraf da çeşit çeşit argümanlarla döneri savunuyor. Sanki ortada bir döner var ve biz döneri iki tarafa çekiştiriyoruz. Öyle bir ortam var. Arkadaşlar merak etmeyin, benim argümanım sağlamdı. Yabancı topraklarda dönerimizi savundum. Dönerin adı bile döner be, dönmekten geliyor. Türkçe yani. Orada böyle adamlara dönmek kelimesini anlatıyorum. Bak turn, Türkçe falan yapıyorum <laughs> böyle. Yani adam gidip Almanca bir isim bile koymamış, anlıyor musunuz? O gün iki taraf da ikna olmadı ama birinin çıkıp size bu durumu haber vermesi gerekiyordu bence. Şu havada nasıl işe gideceğim bilmiyorum bu arada. Sonraki hikayelerim için beni takip edin ve bu döner konusundaki görüşünüzü aşağıya bırakın. Kendinize iyi bakın. Bye.